Münazarat elli bir. Başkasına i'timat etmeyen nefsiyle teşebbüs eder. Acaba Mamehuran hız, hırsızlarını tövbekar ve sofi eden şu sır değil midir? Evet, ruhları ağlamak istedi, biri bahane oldu, ağladılar. Mamehuran hırsızları nasıl tövbekar ve sofi olmuştur? Mamehuran aşiretinde sık sık hırsızlık olunca bu kez herkes kendi malına sahip çıksın diye ortak bir hareket başlıyor. Böyle olunca yani iş sadece bekçiye veya çobana kalmayıp herkes malını sahiplenince hırsızlığın önü kesiliyor. Bu durumda Mamehuran hırsızları işsiz kalıyorlar. İşsiz kalan Mamehuran hırsızları bu esnada çölde Şeyh Ahmet adında bir zatın önünü kesip onun üzerindekileri çalmak istiyorlar. Şeyh Ahmet ise önce bana on dakika müsaade edin ve beni dinleyin. Sonra ne yapacaksanız, ne alacaksanız alın diyor. Müsaade alan ve kendisini dinleyen Mamehuran hırsızlarına Şeyh Ahmet tesirli ve anlamlı bir nasihatta bulunuyor. Evet, ruhları ağlamak istedi, biri bahane oldu ağladılar cümlesi de Şeyh Ahmet'e ve onun bu nasihatlarına işaret etmektedir. İşte ülkemizde devletten ziyade cemaat ve tarikatların dini sahiplenmeleri, çoluk çocuklarını, gençlerini muhafaza etmeye çalışmalarının meyvesini çok net görebiliyoruz. Mamehuran hırsızlarını pişman eden sır. Elhasıl başkasına itimat etmeyen nefsiyle teşebbüs eder. Size bir misal söyleyeceğim. Siz göçersiniz. Göçerin malı koyundur. O işi bilirsiniz. Şimdi her biriniz bazı koyunları bir çobanın uhdesine vermişsiniz. Halbuki çoban tembel ve muavini kayıtsız, köpekleri değersizdir. Tamamıyla ona itimat etseniz, rahatla evlerinizde yatsanız, biçare koyunları müstebit kurtlar ve hırsızlar ve belalar içinde bıraksanız daha mı iyidir? Yoksa onun ademi kifayetini bilmekle nevmi gafleti terk edip hanesinden her biri bir kahraman gibi koşsun. Koyunların etrafında halka tutup bir çobana bedel bin muhafız olmakla hiçbir kurt ve hırsız cesaret etmesin. Daha mı iyidir? Acaba Mamehuran hırsızlarını tevbekar ve sofi eden şu sır değil midir? Evet, ruhları ağlamak istedi, biri bahane oldu, ağladılar. Bir işin yapılması lazım ve başkası da bu yükün altına girmeyip bu vazifeyi yapmıyorsa o zaman kendiniz yapacaksınız. Eğer gidenlerin yerine geride kalanlar o hizmeti deruhte edip yerine getirmezlerse o zaman hazır olun, şerri kesir, yani çok şer geliyor demektir. İş başa düştüğünde başkasının gevşekliği, tembelliği söz konusu ise o zaman bu işi gönül adayanlar kollayıp, kolları sıvayıp Bismillah deyip vazifeyi üzerine almalılar.